Merkez Bankası yine faiz artırdı. Politika faizi %17'den %19'a çıkarıldı. 200 baz puanlık faiz artırımının ardından Türkiye G20 ülkeleri arasında Arjantin'den sonra en yüksek faiz veren ülke olurken dünya genelinde ise 7. sıraya yükseldi.
Bugün tüm dünyanın, tüm ekonomistlerin, tüm iktisatçıların
Merkez Bankası'nın faiz artırma kararını değerlendiren Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş ise doların yükselişini bu tip hamlelerle engellemenin mümkün olmadığını ifade etti.
Doların çıkışını bu tip hamlelerle etkileyemezler, durduramazlar. Bunun böyle olmasının bir temel gerekçesi var. Bu gerekçe şu: bizim tüm tüketim mamullerimiz ve hayatımızı ilgilendiren tüm unsurlar bir şekilde dövizle bağlantılı.
Evet.
Neden? Biz çok ciddi bir ithalat ülkesine dönüşmüşüz. Peki faiz doların çıkışının, dövizin çıkışının bir panzehiri midir noktasında çok fazla tartışmaya veya ekonomik ahkam kesmeye gerek yok. Biz faizleri artırdık, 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 artırdık. Biliyorsunuz hani son zamanlarda hatırladığım kadarıyla en yüksek %24 seviyelerine kadar çıkardık. Ve o seviyelerdeyken dolar 4 lira civarlarındaydı, 3,5 lira civarlarındaydı. Ne demek istiyorum? Biz faizi artırarak doları da artırmış olduk. Demek ki faiz artırdığımız zaman doları biz uzun vadede frenleyemiyoruz. Demek ki bizim dolarla ilgili veya dövizle ilgili, dış piyasalarla ilgili faizlerin haricinde bir problemimiz var. Yani içinde belki faiz kavramının da konuşulması gerektiği, ancak tek başına faiz kavramıyla çözümlenemeyecek bir problemle iç içeyiz. Nereden anlıyoruz? Az önce söylediğim gibi faizi artırıyoruz, dolar çıkıyor. Faizi düşürüyoruz, dolar yine çıkıyor. Demek ki burada problem başka bir yerde. Dolayısıyla ne gerekiyor? Burada çok fazla dillere pelesenk olmuş. İşte ekonomide reformlar gerekiyor diye bir tabir var.
Evet.
Ben bunu ne diyorum? Sistem değişmesi gerekiyor. Sistem yanlış. Bu ülkenin ekonomisini bu hale getirenler bugün bu ülkenin ekonomisini düzeltmeyi vaat ediyorlar. Bu boş lakırdıdan ibaret bir durumdur. Bu hiçbir şey elde ettirilmeyecek bir durumdur. Siyasette, politikada, iç güvenlik hukukumuzda, dış politikamızda ve ekonomik çözümler noktasında Türkiye'nin tek çıkar noktası, tek çıkar yolu Bağımsız Türkiye Partisi kalmıştır. Bunu bir an önce bütün Türk milletinin de kendi içinde kabullenip, kendi içinde sahiplenip daha doğrusu bizle birlikte bir oluşumun içerisinde, bir hareketin içerisine girmesi gerektiğini çok değerli ve çok önemli buluyorum.